içtin?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Nasıl? Ne? Dur bakayım. Abi ilk sigara. Ya oğlum benim o dönem tam fiyasko ya. Ben ilk nasıl patladım biliyor musun abi sigaradan? Şimdi ya ben sigaraya lise 1'de başladım. Sigara içenin amına koyarım. <laughs> Bunu diyen de linç etmesinler. Sigara içmeyin arkadaşlar. Sağlığınız için iyi bir şey değil. Bero 91 bir kişiye de aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ataberk Van bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. <coughs> Şimdi hepimiz de sigara içenler bilir ki, bunu da anlatırken sigara yakmam çok ilginç bir durum.
Sana zararlı.
Hepimiz biliriz ki hepimizin bir annesinin babasının toz konduramama zamanı vardır. Benim oğlum yapmıyordur. Benim oğlum içmiyordur. Hepsinde bu vardır yani, tamam mı? Şimdi bir iki kere yakalanmışlığın olur. Hepsinde de yalan aynıdır. Anne arkadaşımın amına koyayım benim de. Hepimizde bu vardır. Arkadaşım içiyor. Ananın amca arkadaşın içiyorsa senin de üstünde amına koyayım. Siteyi arkadaşı, anne arkadaşım eve sokamıyor. Ananın amcı sen kepçe misin sokmuştun eve? Neyse. Biz de bir iki kere bu dönemlere baktım en son olmayacak amına koyayım. En son eve şeyle sokma, yani şeye apartmana gireyim, sigorta kutusu var. Hepimiz apartmanlarda olur ya sigorta kutusu. Oraya sokmaya başladım ben bunu. Eve sokmayayım amına koyayım sigara patlamayalım diye. Lise 1'im daha. Bir gün hiç unutmayayım. LM paket almışım kendime. O zamanlar kaç? 3300 mü? 2800 mü? Ne LM'nin paket fiyatı? Bunu çaldılar amına koyayım oradan. Ben depresyona girdim. <laughs> Bir hafta sigaraya küstüm amına koyayım.
Eyvah.
Benim paketimi çaldılar diye. Tamam. <laughs> İçerledim abi. Benim gibi bir adamı bana hırsızlık yapılması koydu bana, anladın mı? Çünkü ben çok çakalım o dönem.
Adam, adam.
Yani kafa zehir çalışıyor amına koyayım. Benim gibi adama hırsızlık yapılması bir kendime sindiremedim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hasan Yıldız bir diamond göndermiş. Posta kutusuna sakladığım zamanlar geldi aklıma. Ya onu anlatayım işte. Abi neyse, ilk ya bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler kardeşim. Neyse ben en son kemere sokup eve girmeye başladım abi. Kemerde geziyiz böyle. Bir gün annem de çalışıyor o zamanlar. <laughs> Okuldan sonra eve iki tane de kız arkadaşımı getirmişim. Olur ya lisede böyle hani arkadaşımdır da <laughs> falan filan. Hani. Anladın ya, hepimiz yaşamışızdır o dönemi. Ağzına tüküreyim, annemi de eve erken geleceği tuttu amına koyayım. Evin anasını sikmişiz. Fosur fosur sigara içiyoruz mutfakta. Ben daha böyle kısmete aşağı baktım, annem elinde çantayla eve geliyor. Ananı sikeyim dedim kızlar. Annem dedim geliyor. Çabuk dedim buraları şey yap. Camlar açıldı işte, ne kadar pıspıslar mıspıslar, kızlar kendi parfümlerini sıkıyor işte. Ne kadar hafifletebilirsek o kadar iyi yani, anladın mı? Ben de gittim dedim ki bu sigarayı dedim öyle bir yere sokmam lazım ki paket, hiç unutmayın Viserol. Öyle bir yere sokmam lazım ki dedim annemin dedim hayatta dedim bulamaması lazım. Abi gittim mutfağa.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Caz 025 bir aylığına abone olmuş, teşekkürler kral.
Gittim amına koyayım bak ya düşünceye bak abi ne kadar ince düşünmüşüm. Gittim banyonun orada bizim bir altta böyle komodin gibi bir şey vardı. Orada el havluları falan katlı asılı. 20 tane el havlusu var. Gittim onların bir tanesinin arasına soktum onu böyle amına koyayım. Tamam mı? Dedim ki anasının amı dedim. Burada dedim bulursa dedim yakalanayım dedim. Annem işte geldi böyle kızlar içerideyken bu ev sigara kokuyor falan dedi. Dedim anne kızlar içiyor be dedim. Seni de dedi ağzın kokuyor. Öpüştüm dedim amına koyayım yani anne dedim dur dedim ya kızların yanında dedim şey yapıyorsun beni dedim rencide ediyorsun. Lan kadın gitti ellerini yıkadı. Tamam mı? Herhalde kızlardan mı iğrendi? Ne yaptı? Aşağı şeyi açtı. Avluların düzeninin bozulduğunu gördü. Bak hareketi hiç unutmuyorum abi. Allah canımı alsın. Paketi tuttu çıkardı. Böyle attı paketi bana suratıma, tamam mı? Bak ben orada dedim ki anasının amı dedim ya. Bravo dedim amına koyayım dedim. Tamam dedim ya. Bu dedi paket kimin dedi. Dedim kızların. Dedi ve amcık. <laughs> Kızlar bu neyse dedim dur dedim kızlar dedim gitsin dedim konuştu. Anne kızları var yalan söylüyorsun. Annem başladı ağlamaya, sen sigara mı içiyorsun zaten üstü kokuyor. Ama diyeyim kızlarım diyeyim falan ortalık 56. Bu dönemi bir şekilde geçirdik abi biz. Bu böyle gidiyor amına koyayım. Bir gün bu olayın ertesi günü okuldayız, yine paket var üstünde. Üstümde pakette gitmişim okula. Ki okula da çok nadir paketle gider. Lise okuyan arkadaşlar bilirler. <laughs> Lise okumayanın da amına koyayım bu arada. Varsa eğer aramızda <laughs> amına koydum cahil pezevenkleri. Bu yaşta yani bizim yaş ortalamasında eski nesil tamam da yani şimdi okumanız lazım. Hepimizin en kötü bir lise görmüş olması lazım. <laughs> Neyse.
Zorunlu.
Ne zorunlu mu artık? İyi güzel bari. Boşa küfür etmeyin.
Evet abi.
Boşa küfür boşa gitmeyin.
Okusunlar yani. Bırakmayın okulu, okuyun.
Dediler ki okulda arama var. Ay ananı avradını sikeyim dedim. Yani bak dün o olay olmuş. Ben bugün üstümde paketle okulda yakalanırsam ve benim ailemi ararlarsa ben dedim sıçtım ya dedim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunun dedim daha dedim kurtarır yanı yok. Dağlı Ali 16 bir aylığına abone olmuş. Hoş geldin aramıza kardeşim. Teşekkürler. Abi yapılacak dedim tek bir çare var. Baktım bize de kadın öğretmen geldi aramaya. Tamam mı? Birden lap diye daldı kadın öğretmen. Amına koyayım portmantonun, ben zaten portmantonun yanında oturayım böyle. Montumdan çıkardım. Affedersiniz. Kemer bölgesinden aşağı ittirdim paketi. Benim lisede uzaklaştırma bunları zaten anlatmıştım, biliyorsunuz bunları. Zaten yırtık bir öğrenciydim, başarısız bir öğrenciydim. Okulun fırlama tayfası. Eğer <laughs> 10 günde bir okula dayak yemeye gider müdürün odasına. O öğrenci bendim zaten. Hoca dedi ne soktun dedi oraya kadın hoca. Ya be orospu çocuğu suçlusun zaten. Senin amına koyayım desene. Hocam evet sigara bende. Ara bul dedim kadına. Birden istem dışı ağzımdan bu çıkıverdi. Ama
<laughs>
Ya kadın görmüş oraya sok. Sen amcık sen kimsin ya? Sen öğretmeni ara bul diyorsun yani. Öyle mi dedi kadın? Hocam hocam hani bir anda çıktı. Hocam hocam sen dedi bekle. Orospu çocuğu Ahmet Hoca, hiç unutmayacağım onu. Lan ipnenin üstünde sopası vardı. Üstünde Ataberk'le Cenk yazıyordu. İpne. O sopayı sadece ikimizi döverken normalde cetvelle döverdi öğrencileri. Bizi o sopayla dövüyordu orospu çocuğu. Ve o zaman şimdiki gibi değil, ben bu dönem 2006-2007 internet cimer mimer yok, yediğin dayakla kalırsın amına koyayım. Dayak vardı usta. Lisede misede harbi sopalıyorlardı yani. Neyse. Sen dedi ne soktun dedi oraya dedi. Hocam hatamın farkındayım.
Adam adam.
Gelecek bütün cezalara razıyım de, hani erkeklik yapacağım. <laughs> Cümleyi anlatacağım. Orospu çocuğu gerildi gerildi, bana bir yazıldı. Böyle yıldızlar döndü böyle etrafında. Şimdi o dövüyor tamam mı? Bu müdür yardımcısı benim gibi 6-7 tane amcık daha yakalanmış. Bu dövüyor ilk önce, sonra müdürün odasına götürüyor. Bir de müdür dövüyor üstüne. Şimdi sisteme bak. Müdür yardımcısından bir ön elemeden geçiyorsun, dayağı yiyorsun. Gidiyorsun bir de şey dövüyor seni, müdür dövüyor. Şimdi Ahmet Hoca bir tane koydu bana. Sonra diğerlerini aldı, diğerlerine lagaluga girdi, tamam mı? Harbi vuruyor yani. Bana bir tane vurdu, sıyırdı beni. Bunlara şimdi gidiyorum. Bak olay bu. Ahmet Hoca dövüyor. İçeride bir de müdür dövüyor, tamam mı? Ama müdür biraz daha insaflı. Ağlayarak gidersen çok sopalamıyor, tamam mı? Zaten dayağı yemişti. Şimdi diğer çocukların anasını sikti Ahmet Hoca.
Kafama vurdu hocam.
Tamam, öldüresiye vurdu. Bana bir tane vurdu bıraktı. Çünkü ben sürekli dayak yediğim için sirkülasyonda kazanayım ben yani.
<chuckles>
Abi baktım müdürün odasına girenler ağlarsa müdür dövmüyor, tamam mı? Sistemi çözdüm. Dedim şimdi müdürün yanına <laughs> öyle mi gireceğim ki dedim amına koyayım. Ağzım gözüm yarılmış gibi gireceğim. Dedim ki müdür dedim şey yapmasın. Abi tam odadan çıktık. Müdürün odasına geçerken burada tırnakları koydum böyle lak diye kestim kendimi tırnaklarla. Hani beni sikti hesabı. Müdür beni gördü. Ben de ağlıyorum bu esnada diğerleri gibi. Hocam falan yapıyorum. Bu pezevenk dedi dayak kaldırıyor dedi. Müdür beni bir yakaladı buradan. <laughs>
Bir numaralı kankim abone oldu.
Allah!
Ya diğerlerine vurmuyor abi. Bir tane vuruyor bırakıyor. Beni kilitledi orospu çocuğu duvara. Sen dedi adam olmayacağım mı lan diyor amına koyayım. Kafayı da vurayım tamam mı? Böyle böyle gidip gidip geliyor tam tuttu beni burada. Sen diyor adam olmayacağım mı diyor. Şekeri çıktı iplerin. Fenalaştı. Beni döverken fenalaştı. Vallahi fenalaştı. Kolonya getirin bana. Diğer çocukları da dövmüş. Çocuklar hem dayak yemiş. Buralar beş parmak izi var amına koyayım. Bir yandan hocaya kolonya tutuyor. <laughs> Ben de içimden diyeyim ki orospu çocuğu diyeyim, gördün mü diyeyim. 20 saniye önce diyeyim dövdüğün adamlara minnet ediyorsun şimdi. İçimden konuşayım böyle abi.
Neyse bu pezevenk kolonya molonya kendine geldi, tamam mı? Oh falan, tamam çocuklar sağ olun falan yaptı böyle durdu. Orospu çocuğu dinlenmiş, ayağa kalktı, bir daha bir girdi bana amına koyayım. Ya diyorum bırak diyorum, insan insana diyorum bu kadar vurur mu diyorum ya. Allah belanı vermesin ya, üstüm başım yırtıldı amına koyayım. Abi öyle dövüyor beni yani. Söyledim en son, dedim insan insana dedim bu kadar dedim vurur mu be ya dedim amına koyayım. Neymiş dedim bu kadar ya. Ne yaptık dedim yani sanki. Ne demek ki kadın hocaya gidip de. Sonra da öğrendik ki o kadın hocayla fingirdeşiyormuş orospu çocuğu.
A!
Sen
<chuckles> Siktir.
de ona diyorsun ki gel bul.
Oha!
Heh, acaba neden seni o kadar dövdü amına koyayım. Ya. Oy oy.
Şanssızlığın oradan başlamış abi senin.
Ya abi kısmet işte. Bağlı 16 bir diamond gönderdi.
Sonra hastalıklar <unintelligible>
Bursa'dan selamlar reis, seviliyorsun kral, seviliyorsun demiş. Bütün Bursa'ya selamlar kardeşim. Çok teşekkür ederim. Hasan Yıldız 3 bir aylığına abone olmuş. Kral hoş geldin aramıza, teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Neyse bu olaylar böyle devam etti. Sigara içiyor musun, içmiyor musun, içiyor musun, içmiyor musun? Reddi inkar. Ya amına koyayım, bir gün adam elimde gördü ya babam. Ya elimde gördü adam yani.
Adam, adam.
Karşıdan gelip kafaya bir kaldırdım. Babam elimde sigara var. Sigara içiyor, içmeyeyim. İçmeyeyim. Ya reddi inkar abi.
Korkuyorum.
İmkanı yok, içmeyeyim. Ya elimde gördü adam ya, içmeyeyim. Abi Edirne'ye gitmişiz. Bayram şeyi. Bayramlarda Edirne'ye gideriz. Teyzemlerdeyiz. Bundan 11 sene önce belki. Yani çok eski bir mevzu bu. Babamlar otelde kalıyor, ben teyzemlerde kalıyorum. Küçüğüm zaten o zamanlar. Ya kısmetimin amına koyan paket almışım bayram harçlığımla Marlboro Light. O zaman Marlboro Light içmek ne demek yani? Bayramda para var ya, akrabaları gezmişiz, el öpmüşüz. Marlboro Light'ı çakmışım kendime abi, tamam mı? Zehir amına koyayım böyle. O zaman bir de mavi bir beyaz böyle değişik altın sarılı paketi var. Paketten de daha içmişim bir tane sigara amına koyayım. Kısmetimin amına koyan babam portmantodan montu çıkartıyor. Benim mont babamın montunun önünde. Bende de kar montu var. 36 tane cebi var. Siksen bulamazsın sigarayı. Abi adam böyle portmantoya atıyor elini, yukarı doğru kaldırıp kendi montunu alacak. Benim montumda eli pakete çarpıyor amına koyayım.
Abi.
Babamla ilk kez böyle ciddi yüz yüze hani onu yaşayacağız, tamam mı? Ben ama amına koyayım şimdi kapının önünde portmantodan mont alıyor, ben kaçtım tuvalete. <laughs> Uzadım. Ben bileyim başıma geleceği. Babam aldı montu, o nasıl siktim montu diyor, nasıl mont bu diyor amına koyayım, her yerde cep var. Lan kriminal inceleme yapıyor amına koyayım. Bildiğin Sherlock Holmes gibi dosya inceliyor bana amına koyayım. Her yerini açıyor montunu. Onu sikeyim diyor. Çarptı diyor, burada burada diyor. İçinde diyor istediğim diyor. Abi 1,5 saat uğraştı onunla, paketi buldu. Şöyle bir göz gözü geldik. Bütün sülale orada ama. 30 kişi var sülalede. Hepsi orada.
Allah.
Göz göze böyle yaptı bana. Senin ananı sikeceğim dedi herkesin işte.
<laughs>
<chuckles>
Hayır, akrabalar anne tarafı akrabası bir de bari insanların işini söyleme. Adam lan annemin abisi orada. Annemin öz abisi orada, sen bana senin ananı sikeceğim. Dayım mayım da şaşırdı böyle. <laughs> Ne oranın neyse abi. Ondan sonra böyle dedim herhalde dedim çekecek dedim karşısına koyacak. Yaş 16-17 abi. Daha genciz yani, çocuğuz. Dedim karşısına alır çeker meker beni anlatır doğruyu yanlışı falan filan. Babam da öyle bir takıntılıydı ki bak biz babamla çocukluğumdan beri beraber alkol içeriz. Ama sigara içersen benim için bitersin derdi her zaman yani. Neyse. Abi ertesi gün bir baktım bizim sigarayı içiyor. Ananı sikeyim.
Adam, adam.
Sen onu bayramak için mi aldın?
Lan o kendi içmiyor normalde amına koyayım. Hayatta içmez Marlboro o zaman. Murat da içiyordu. Babam Marlboro içiyor. Aa, içim yanıyor amına koydum o. Şey benim aldığım parayla içiyor. Ya sigaram da yok, kudurmuşum bir de şimdi kimse konuşmuyor benimle. Bütün sülale sırt çevirdi bana, tamam mı? Hani sanki eroin içiyorum amına koyayım. <laughs> Ya eskiden çok büyük mevzuydu. Hiç kimse konuşmuyor benimle. Bence sigarasızlıktan kırılıyor. Tamam dedim. İş dedim başa düştü amına koyayım. Müfettiş Gadget gibi parmak uçlarında yürüyeyim abi. O Marlboro paketinden bir tane çalacağım. Babamın bekledim oradan. Babam da malak gibi yatıyor amına koyayım. Yengemlerdeyiz. <laughs> Televizyonun karşısına yatmış. Sehpanın üstüne koymuş paketi, bekleyin. Babam gitsin bir tane çalacağım. Abi babam kalktı. İçeri gitti. Tuvalete gitmedi. Mutfağa gitti. Bir hemen içeri sızdım. Paketten bir tane sigara çaldım. Çıktım onu balkonda, yengemlerde teras var. Terasta gömdüm. Camdan aşağı attım. Ya ananın amı ya.
Atarken gördük o da.
Ya atarken görmedim. Amına kodumun sigarasını söndürdüm. Şimdi en üst katta oturuyorlar teras. Babam terasta kafasına düşüyor anasını siktim izmariti. Ananın amı dedim ya artık dedim tamam dedim yani.
Abi sen kölemişsin.
Abi baktı İzmariti aldı eline, ben gördüm tamam mı? İzmariti aldı eline gördüm. Sigarayı İzmariti eline aldığını gördüm. Kafayı çevirdi böyle hemen içeri kaçtım. Ataberk yaptı böyle. İndim aşağı dedim ben içtim dedim amına koyayım. Dedim içeyim dedim amına. Şey diyeyim artık yeter artık yani anladın mı? Bu kadar kısmetsizlik çok çünkü. Hani dedim ki artık bari gururumla erkekliğimle dedim can vereyim dedim. Hani belki dedim duygusal yapar dedim bir şey dedim yapmaz. Çıktım karşısına evet dedim ya ben dedim içeyim dedim. Ben dedim bu boku dedim içeyim deme kalmadan babam bana bir çıkardı usta.
<laughs>
Aykut Elmas'ın vine'ı oradan gelmedir. İçiyorsan kendi paranla iç lan amına kodumun çocuğu dedi böyle bir tane daha koy.
Ondan sonra biz tabii her evde olan muhabbetler. Bıraktım mı oğlum? Bıraktım. Bıraktım mı oğlum? Bıraktım. Aa diyor. Yarak bıraktın. Nereye bıraktın? Her gece camda pöpür pöpür kokoreç arabası gibi duman çıkıyor amına koyayım. Stat önündeki köfte ekmekçiler gibi yakıyor abi. Oradan pa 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 duman çıkıyor. Meşale gibi amına sikeyim. Söndürmeyeyim de onu. Meşale gibi yapayım ucunu. Külünü düşürmeden sigara bitireyim işte. Yakalanma korkusu. Abi artık yaş 18-19 oldu. Gittim yani baktım çünkü haftada bir olmaya başladı bu olaylar. Abi yakalanıyorum amına koyayım. En son aldım karşıma dedim durum dedim böyle böyle. Bu sefer de sigara içesim gelmedi. Bütün heyecanı onların beni yakalamasıymış. Sigara içmekten ya vallahi billahi içesim yok şimdi.
Evet abi.
Mesela şu an babam diyor ki ya tamam diyor artık diyor başka yere gitme diyor.
Adam, adam.
Abi hikaye böyle bitti, ne yapacak bir şey dur anlatacağım. Ne anlatayım? Unuttum işte amca, 3 gram aklım var, karıştırıyorsunuz ya.
En son 18 yaşına geldin öyle heyecan olsun.
Hasan Yıldız bir diamond. He, anlattım dedim karşı böyle böyle dedim yani. Ben dedim bunu dedim içeyim sigara içesim bitti yani. Şu an geçen mesela babam diyor artık diyor, karşımda iç tamam diyor. Bitti, ben içemiyorum yani. Herhalde o yediğim dayağın etkisi, travma nasıl bir travma yarattıysa bize.
Hı.
Ulan hikaye çok kötü bitti, kimse beklemiyordu. Vallahi böyle abi. Ya sigara nasıl bitebilir? Bu hikayenin mutlu sonu var mı amına koyayım? Sigara ailesiyle sigara. Bunun mutlu sonu var mı? Oğlum bravo gel beraber yakalım amına koyayım. Böyle bir mutlu sonu yok.
<chuckles>
Türk filmlerinde yoktur. <laughs> Ezil bir diamond göndermiş. Annem FBI gibi üstümü aramadan eve sokmuyordu. Ben de geçtim o dönemlerden. Çok iyi biliyorum o yüzden yani. Ve bu süreç 3-4 senelik bir süreç yani.
Abi.
Hep şey devamı var. En son pes ediyorsun zaten. Ben bunu içeyim diyorsun ya. Eray 22 komutanım bir diamond göndermiş. Alemde teksin, çikolatalı keksin abi saygılar. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederiz abi. Ay ay. Var mı?
Adam, adam.
Hasan Yıldız bir diamond daha göndermiş. O okuldaki hikaye olan hikaye. O hikaye çok kötü bitti. Ama ben sonra okulda da çok değişik sistemler ürettim abi.
<chuckles>
Ya bir gün hiç unutmuyorum.
Yani.
Bak bak lise 1'ken daha yeni başladı. Şey portmanto var ya. Portman askı, onun askıları olur. Onun önünden bir tane arkasından çekiçle kırdık. Onun arkası komple boşaldı. Dal sigaraları ittiriyorduk oraya amına koyayım. Tamam mı? Böyle tık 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 ittiriyorduk. Arama bitti mi cetvelle metvelle tutup çıkartıyorduk.
Biz de tavana saklıyorduk abi şu.
Lise 1 ilk sigarayı içerken yakalandığım gün. Müdür müdür beni kimse tanımıyor. Şimdi daha tıfılız lise 1. Sigarayı yazın başlamışız. Umur orospu çocuğu başlattı bu arada. Söyleyebilirsiniz. Sigaraya başlamışız. İlk 1-2 hafta sigara migara göt yemiyoruz zaten okulda içemezsin. Liseye yeni geçmişsin. Nerede içeceksin yani? Öyle göt lazım adamda. İşte gittik üst sınıflara ya biz de sigara içiyoruz. Nasıl olur nasıl biter? İşte biz tuvalette içiyoruz. Kilitliyoruz kapıyı atıyoruz matıyoruz falan filan.
Tamam dedik amına koyayım bari dedik, sistem dedik bu. Biz de dedik öyle. Ya bizim de ben o kadar pis bir lisede okudum ki İstanbul'da oturanlar bilir. Ben Avcılar Lisesi mezunuyum. Haftada bir cinayet oluyordu okulda amına koyayım. Öyle bir okuldan mezunum ben. Hakikaten çok kötü bir okuldan mezunum. Tabii bu kadar bozuk olmamın sebebi de o okuldur. Abi biz teneffüs oluyor, tuvalete giriyoruz. Bizim var ya tuvalet, erkekler tuvalete amına koyan Rusların şeyi gibi. Hani böyle bembeyaz oluyor yani. Sis basmışlar sanki. Lan insan insanı arkadaşını göremiyorsun. 30 santim yanındakini arkadaşını göremiyorsun dumandan. Lan tuvalet 3 metrekare 500 tane erkek sigara içmeye giriyor amına koyayım tuvalete. Yani öyle bir şey ki. Ulan ikinci, üçüncü hafta herkes işte böyle içi içi içi. Ya orospu çocukları bunu meslek haline getirmiş. İpne sanki AVM'de pisuarda işiyor amına koyayım, ağzında sigara yani. O kadar profesyonelleşmiş ki pezevenk. Anladın mı? Hiç kimseden korkusu yok. Ben tabii göt korkusuyla girdim bir tane kabine. Kapıyı mapıyı kilitledi. Biri ıh dedi, tamam mı böyle ıh. Bunların kendi arasında haberleşme tarzı ıh ıh. Hoca geliyor. Ih ıh yapıyorlar böyle. Ih dedi, ben ıhı mıhı bilmiyorum. Dedi amına koyayım böyle, benim kapı kilitli ama tamam mı? İçeriden sadece şu ses geliyor bak. A! A! Ama bu ses 70-80 kere geldi. Ben uyandım işte, dedim ki ananı sikeyim dedim. Çok dedim taşaklı bir öğretmen girdi dedim içeri dedim kesin. Öğretmen dedim tokatlıyor dedim milleti yani. Bunun dedim başka bir izahı yok. Abi ben hemen bak sistem çok basit. Hiçbir işim yok, sigara içeyim orada kabinde değil mi? Sigarayı attım. Tamam mı? Dele. Pantolonu indirdim abi aşağı. Kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Pantolon inik açtım kapıyı. Kapıyı geçtiğim gibi pantolonu çekmeye başladım. Hoca hala dövüyor amına koyayım. Hala ba ba ba. Kim tut gene sigara içiyor musun? Yok senin de diyor amına koyayım diyor, ona da vuruyor tamam mı? Ya hiç kimler dayak yedi orada ya? Gariban çocuklar da yedi yani sigara içmeyen. <laughs> Hepsi beş olan bir piç vardı, onu bile dövdü yani. Ve pantolon böyle inik çıkıp hocanın karşısına çıktım donla, tamam mı, böyle elimde şey. Böyle yaptı. Sen geç oğlum dedi. Tamam dedi, sen geç. Ben <laughs> iki tane sigara içmişim orada. Hocam ne oldu? Bir ya gözlerimi falan doldurdum tamam mı? Hocam ne oldu? Falan yapayım böyle etrafı korkak ki. O ben lise birim yeniyim tıfılım ya, hoca da şey korkma oğlum diyor. Senlik diye bir şey yok. Sonra başına bela oldum işte onun amına. O beni döven müdür de o müdür. Hatta şey yapar, son sınıf hiç unutmayın mezun olacağız böyle. Bize artık ders çalışalım diye şeyleri falan serbest bıraktılar. Çok devamsızlık almıyorlardı son 1-2 ay. <laughs> Bu olayı konuşmuştuk. Ulan dedi pezevenk dedi. İlk dedi hatırlayayım sen dedi. Böyle bir şey olacağını bilseydim dedi. Senin dedi kafanı dedi pisuara sokmuştum dedi o gün dedi. <laughs> Nasıl, ama nasıl cinlik usta gözlerim böyle hani hoca dövüyor ya. Ya ne oluyor niye herkes dayak yiyor falan böyle pantolonu toplamaya çalışıyorum bir yandan. Abi çakal olacaksın ya yoksa bu hayatta çok sikerler yani. Yapacak bir şey yok. Bir kutu açılımı yapalım.